Lâ. Yediye dürülmüş bohça, açılırken kat kat. Gölge boşluğun rahmine düştüğü anda doğdu la. Aşk hep var ama önce esma. Anne sütü acaba hangi katta? Ne zaman sona erecek rüya? Yeniden dürüm nasıl, ne zaman? Dürüldük de haberimiz mi yok yoksa? Şiir meraktır, la taayyünü biraz da. Lâ gayrıya ondan la, lâ perdelere la. Birdir en büyük sayı, la, birin dışına la. Evvela la, sonra illa.